Bismillahirrahmanirrahim. Ramazan-ı Şerifiniz tekrar mübarek olsun kıymetli kardeşlerim. Bugünkü hadis dersimizde sevgili Peygamberimizin nurlu sözlerinden yine güzel bir demet sunmaya çalışacağım inşallah. Rabbim sevgili Peygamberimizin nurlu yolundan ve izinden bizleri ayırmasın inşallah. Amir bin Numan İbni Beşir rivayet ediyor hadis-i şerifi. Şöyle buyurmuş Allah Resulü: Ela ve inne fil cesedi mudgaten İza salahat salahal cesedu kulluh ve iza fesedet fesedel cesedu kulluh Ela ve hiyel kalp. Allah Resulü Efendimiz insandaki çok mühim bir aza, organ olan kalp ile alakalı, gönül ile alakalı mühim bir tespitte bulunmuş. Biliniz ki diyor, vücutta öyle bir et parçası bulunmaktadır ki o iyi, doğru ve düzgün olursa bütün vücut iyi, doğru ve düzgün olur. O bozulursa bütün vücut bozulur. Bilin ki ela ve hiyel kalp, o işte kalptir buyuruyor. Kıymetli kardeşlerim, biliyorsunuz kalp düzgünlüğü, kalp temizliği çok önemlidir. İnsanlar, kalbi temiz olan insanların özellikle hayranıdırlar. Onlara karşı ilgi duyarlar, sevgi duyarlar. Çok kalbi temiz bir insan, çok gönlü güzel bir insan derler ya. Hakikaten bir insanın kalbi temiz olursa, gönlü güzel olursa, onun o güzelliği bütün azalarına yansıyor, bütün hareketlerine yansıyor, bütün eylemlerine yansıyor. İşte Efendimiz de bu hakikati çok veciz bir şekilde bu hadis-i şerifiyle dile getirmiş oluyor. Rabbim hepimizi kalbi ve gönlü düzgün olmaya çalışanlardan eylesin inşallah. Yine başka bir hadis-i şerifte Allah Resulü Efendimiz şöyle buyurmuşlar.
Eyyün nas eftal? Kal kullu mahmumil kalbi ve sadukul lisan. Kalu sadukul lisan na'rifuh. Fema mahmumul kalb? Kal huvel takiyyun nakiyyu la isme fih ve la bagye ve la gille ve la hasede. Abdullah bin Amr radıyallahu anh'ten nakledilmiş. Resulullah Efendimiz'e en eftal, en faziletli insan kimdir diye sorulmuş. Biliyorsunuz böyle hadisler çok meşhurdur. En hayırlı kim? En eftal kim? En kıymetli kim? Enle başlayan veyahut da en kötü kim şeklinde hadis-i şerifler mevcuttur. Burada da yine o enlerden en eftal olan kişiler sorulmuş. Sevgili Peygamberimiz tarif etmiş. Küllü mahmumil kalp, kalbi mahmum ve sadukul lisan ve dili doğru sözlü olan iki kişiden bahsetmiş. Yani bu böyle ise demiş, bunlar en faziletli insanlardır. Orada bulunanlar, ya Resulallah, doğru sözlü, lisanı düzgün olanı az çok anlıyoruz. Fakat mahmumul kalp ne demek diye sormuşlar. Resulullah Efendimiz de onlara mahmumu kalp, Allah'tan korkan, tertemiz kalptir. İçinde günah yoktur, zulüm yoktur, kin yoktur ve haset yoktur buyurmuş. Rabbim hepimizi buradaki övülen o en faziletli insanlar zümresine nail olabilenlerden eylesin inşallah. Yine başka bir hadis-i şerifte Allah Resulü Efendimiz La yectemi'ul imanu vel küfru fi kalbi imri'in ve la yectemi'us sıdku vel kizbu cemi'an ve la tectemi'ul hıyanetu vel emanetu cemi'an. Ebu Hureyre Efendimiz'den nakledildiğine göre Resulullah Efendimiz şöyle buyurmuşlar. Bir kişinin kalbinde aynı anda iman ile küfür, doğruluk ile yalancılık, hıyanet ile emanet bir arada asla bulunmaz. Biz şunu anlıyoruz bu hadis-i şeriften kıymetli kardeşlerim. Yani bir kalpte tabiri caizse bir sevgi yer tutabiliyor. Yani ya iman sevgisi ya küfür sevgisi. Yani biraz ondan olsun, biraz da bundan olsun, kalp bunu kabul etmiyor kıymetli kardeşlerim.
Doğruluk ve yalancılık. Ya kalp doğru, doğruluk üzeredir <clears throat> ya da yalancılık üzeredir. Ya hıyanet üzeredir ya da emanet üzeredir. Rabbim hepimizin kalbini iman ile doldursun, doğruluk ile doldursun, emanet bilinci ile doldursun inşallah. An Ebi Musa el-Eş'ari radıyallahu anh, kâle Resulullah, meselul kalbi meselur rişeti tukallibuhar riyahu bifelatin. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh'ten rivayet edilmiş. Resulullah Efendimiz yine kalple alakalı şöyle buyurmuşlar. Kalbin durumu bomboş arazide rüzgarların döndürdüğü kuşun yeleğine benzer veyahut da tüyüne benzer diyelim. Yani nasıl ki kuş tüyü böyle en küçük bir rüzgarda sağa sola e, sallanıyorsa, kalp de böyle o kadar boşluktaki e, bomboş arazide adeta bir rüzgarın esintisiyle e, sağa sola sallandığı gibi kalp de aynı şekilde dönebiliyor. Kalbin zaten kıymetli kardeşlerim anlamı e, dönmek demektir. E, yani kalp bazen bu tarafa bazen bu tarafa meyleder, döner, yönelir. Bazen birini sever, bazen başkasını sevmeye başlar. Bazen birinden birdenbire nefret eder. Kalbin böyle bir özelliği vardır. Ee, bu özelliğine Allah Resulü Efendimiz dikkat çekmişler. Yine Ebu Hureyre'den nakledildiğine göre Resulullah Efendimiz şöyle buyurmuşlar. La yectemi'u şuhhu vel imanu fi kalbi abdin ebeden. Resulullah Efendimiz buyuruyor ki bir insanın kalbinde cimrilik ve iman asla bir arada bulunmaz. Kıymetli kardeşlerim, biliyorsunuz cömertlik ve cimrilik. Cömertlik cennet, cennete gideceklerin vasfı, cimrilik ise Allah muhafaza bu hadis-i şerifte ikaz edildiği gibi çok ağır bir ikazla bu hadis-i şerifte ikaz yapılmış. Cimrilik ve iman asla bir arada bulunmaz buyurulmuş. Şimdi cimri insan biliyorsunuz insanlar tarafından da sevilmez. Cömert insanlar sevil, sevilir, saygı duyulur ve onların sevenleri sayanları daha çoktur. Rabbim hepimizi cömertler olmayı nasip eylesin. Rabbim inşallah o içimizdeki bulunan cimrilik huylarından bizleri muhafaza eylesin inşallah.
Şimdi sizlere günde beş vakit ezanla alakalı güzel bir sevgili Peygamberimizin hadis-i şerifini aktarmak istiyorum. Bu hadis-i şerif Ömer bin Hattab'dan rivayet edilmiş. Yani Hazreti Ömer Efendimiz'den. Resulullah Efendimiz şöyle buyurmuşlar. İzâ gâlel müezzinu Allahu Ekber, Allahu Ekber. Fekâle ahadukum Allahu Ekber, Allahu Ekber. Sümme gâle eşhedü en la ilahe illallah. Gâle eşhedü en la ilahe illallah. İlâ âhiril hadis. Müezzin Allahu Ekber, Allahu Ekber diye haykırdığında sizden biri de bunu işittiğinde aynısını tekrar etsin. Allahu Ekber, Allahu Ekber de, derse. Sonra müezzin eşhedü en la ilahe illallah dediğinde o da eşhedü en la ilahe illallah derse, ardından müezzin eşhedü enne Muhammeden Resulullah dediğinde yine aynı şekilde bunu işiten kişi tekrar edip eşhedü enne Muhammeden Resulullah derse, ta ki müezzin hayya ale salah dediğinde, haydin namaza diye davet ettiğinde orada dinleyen kişinin la, la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim derse, sonra müezzin hayya alel felah, haydin kurtuluşa dediğinde yine dinleyen kişi la havle ve la kuvvete illa billah derse, ardından müezzin Allahu Ekber, Allahu Ekber dediğinde de tekrar aynısını tekrarlarsa, La ilahe illallah dediğinde de bütün kalbiyle bu tevhidin anlamını idrak ederek La ilahe illallah derse, dehalel cennet, cennete o kişi girmeye layık olur, girer buyuruyor. Rabbim tabii ki bu her gün işitmiş olduğumuz beş vakit ezanlarda bu güzel duygular içerisinde icabet edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Ezanla alakalı şu bilgiyi de kısaca arz etmek istiyorum. Biliyorsunuz müezzinler ezan okurken hayya ales salah dediklerinde sağa dönerler. Hayya alel felah dediklerinde de sola dönerler. Bunun çok ince bir derin anlamı vardır kıymetli kardeşlerim. Anlamıyla bağlantılıdır. Hayya ales salah demek haydin namaza demek. Sağa dönüyor ki biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de Vakıa suresinde inanan müminlere ashabül yemin denir. Yani sağ ashabı.
Yine inanmayanlara, yani inkarcılara da ashab-ı şimal, sol ashabı denir. Şimdi sağ tarafına dönüyor ki, ey inananlar, ey sağ ashabı, inandığınızı ispat etmek istiyor musunuz? Öyleyse haydin buyurun, sizi davet ediyorum namaza diye onları davet eder. Biliyorsunuz hayyalel felah, haydin kurtuluşa demektir. Kur'an-ı Kerim'in yine bildirdiğine göre kurtuluşun yollarının en başında iman etmek gelir. Kad eflehal müminun. Ancak inananlar kurtulmuştur. Allah'a inananlar kurtulmuştur buyruluyor. Sol taraftaki ashab-ı şimale de der ki, ey ashab-ı şimal, yani henüz kurtulamamış, imanla tanışmamış, Allah'la tanışmamış, peygamberiyle tanışmamış, kitabıyla tanışmamış, gaflet içindeki olan insanlar, siz arayış içerisinde misiniz? Bir kurtuluş mu arıyorsunuz? Öyleyse haydin kurtuluşa, iman etmeye. Sizi de imana davet ediyorum anlamındadır. Ne güzel bir nüktedir bu. Asırlardır müezzin efendiler insanları ezana davet ederken, namaza davet ederken bu güzel duygu içerisinde, bu güzel, bu davetin mesajını onlara aktarmak gayretiyle hareket etmişlerdir. Biliyorsunuz müezzinlik çok kıymetli bir görevdir. Bu görevde insanlara tevhid haykırışı, insanlara Allah Resulü Efendimizin Allah'ın Resulü olduğunun, elçisi olduğunun, onun biricik peygamberi olduğunun haykırışı insanlara anlatılmaktadır. Ve onun içerisinde imanın adeta sembol ilkeleri olan, tevhid ilkesi olan Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur, Allah'tan başka güç kuvvet sahibi yoktur haykırışının bütün aleme duyurulmasıdır. Rabbim ülkemizi ve tüm insanlığı ezansız, o ezanın ulvi davetinden mesajını güzel kavrayıp ezansız, Kur'ansız ve gönderlerimizi bayraksız bırakmasın inşallah. Rabbim daima ezana kulak veren, o ezanın nameleriyle gönlü huzur bulan insanlardan olmayı nasip eylesin kardeşlerim. Ramazan-ı Şerifiniz tekrar mübarek olsun. Kalın sağlıcakla.